Tomassi'nin dokuzuncu Demirden Kuralı. Yakınlaşmayı düşündüğünüz bir kadının yanında asla ciddi bir şekilde kendinizi acındırmayın. Oyun eksikliği sebebiyle özür dilemek oyunun bir parçası değildir. Örneğin izin dahilinde paylaşılan şu vakayı inceleyelim. Konu, tam bir salak olduğum için özür dilerim. Mesaj, aslında bu gece seni arayıp konuşmak istemiştim ama bugün yeni evime taşındım ve zamanın nasıl geçtiğini unutmuşum ve şu an saat gece yarısını geçti. Neyse, son konuştuğumuzda tam bir aptal gibi davrandım. Bana söylediklerini düşündüm ve son zamanlarda gerçekten ezikleştim. İlk birkaç buluşmamızı düşündüğümde ne kadar sıkıcı ve tam bir geri zekalı olduğumu fark ettim. Olduğumdan daha olgun görünerek seni çok fazla etkilemeye çalıştım. Yanlış kelime seçimi, işin aslı ne yaptığımı bilmiyorum, bilmiyordum. Ve kendim gibi davranmadım. Her neyse, artık aklımı başıma toplamam ve hayatımda yeniden eğlenmeye başlamam gerektiğinin farkındayım. Bu yüzden son iki hafta sonu sarhoş bir sersemlik içindeydim. Umarım yeniden takılmaya başlayabiliriz çünkü seninle vakit geçirmekten keyif alıyorum. Ama söz veriyorum, eğer tekrar buluşursak bu sefer içip rahatlayacağım ve bu kadar da şakacı olmayacağım. Ayrıca artık gay gibi kısa mesajlar göndermeyeceğimi de söz veriyorum. İnsanların bana bunu yapmasından nefret ediyorum. Bu yüzden bunu yaptığımda ne kadar geri zekalı göründüğümü hayal edebiliyorum. Alan. Bu danışmanlık verdiğim genç bir kadından üç randevu sonrasında bu adamı ektikten sonra bana aktarılan gerçek bir e-postaydı ve kadınlarla defalarca göz gezdirdiğim birçok e-posta ve anlık mesajlardan biriydi. Bu bir erkeğin kusurlu bir adam olduğu için kendisine tırnak içinde acıması beklentisiyle bir kadından sorun değil, anlıyorum sempatisi tepkisini kışkırtmak için nasıl kendini acındırma taktiklerine başvuracağının ders kitabı niteliğinde bir örneğidir. Bu, erkeklerin sosyal olarak zayıf yönlerini tanımaya ve kabul etmeye şartlandırıldığının ve bunları itiraf ederek güçlü yönlere ve dolayısıyla çekiciliğe dönüştürebileceklerine inandırılmalarının doğrudan bir tezahürüdür. Çünkü bunu yapmanın onları diğer erkekler gibi değil, tırnak içinde diğer erkekler gibi olmayan ve dolayısıyla benzersiz kılacağına inanıyorlar onları. Gördün mü? Ben gerçekten kendi karakter kusurlarını düzeltmeye istekli, hassas ve içe dönük bir adamım. Ne olur beni sev.
Tomassi'nin Demirden Kuralı dokuz. Hiçbir koşulda asla kendinizi küçümsemeyin. Bu kendi kendinize başlattığınız bir ölüm öpücüğüdür ve ödül zihniyetinin antitezidir. Kendinizi bu şekilde bir kez kabul ettiğinizde ve kendinizi karşınızdaki kadına tam bir salak olarak sunduğunuzda o kadına dair olan özgüveninizin geri dönüşü yoktur. Asla bir kadının sempatisine hitap etmeye çalışmayın. Kadınlar sempatilerini kendi iradeleriyle vermek isterler. Asla yalvarıldığında değil. Bir kadını size sempati ve acıma duygusu hissetme zorunluluğu altında bıraktığınız zaman o kadın sizi küçümseyecektir. Hiçbir şey acıma duygusu kadar arzuyu öldüremez. Kendinizi ciddi anlamda zavallı olarak görmeseniz bile kendinizi zavallı olarak resmetmek asla sizin yararınıza olmaz. Kendini küçümsemek ortalama umutsuz salak için yanlış yönlendirilmiş bir araçtır ve bir alfanın başına gelebilme ihtimali olan bir şey değildir. İnsanların kendini acındırmanın gerçekte nasıl işlediği konusunda kafası karışmış gibi görünüyor. Bir adamın kendine gülemeyecek kadar kendini ciddiye almasını önermiyorum. Aslında harika bir taktik. Sizi ciddiyetten uzaklaştıran her ne saçmalık varsa onu kabul eden ve hatta ona gülen ama yeri geldiğinde de hakim ve kendine güvenen bir ciddiyet duygusu sunmak. Hiçbir şey bir erkeği bir kadına onun kabuğunu yalnızca kendisinin kırabileceğini ve kendi içinde mizah bulmasını sağlayabileceğini düşünmek kadar sevimli gösteremez. Bununla birlikte Alan'ın e-postasında da gösterildiği gibi gerçek kendini acındırma kendiliğinden başlatılan bir durumdur. Bu, tırnak içinde ha ha muz kabuğuna bastım baksanıza şeklindeki bir acındırma duygusu değil, tırnak içinde ben tam bir aptalım ama gerçekten çabaya değerim şeklindeki özür dileyen küçümseme duygusudur. Acınası olmak ile kendine iyi niyetle gülebilmek arasında belirgin bir fark vardır. Erkeklerin yaptıkları hataları veya yanlışları asla üstlenmemelerini savunmuyorum. Koşullara bağlı olarak belirli durumlarda makul bir şekilde özür dilemeli ve bunu uygun şekilde yapmalısınız. Ancak kendini küçümsemek tamamen başka bir zihinsel şemadır. Alçak gönüllülük bir yere kadar bir erdemdir. Ancak ilgilendiğiniz bir kadının sizi düşündüğünüz şekilde takdir edeceği bir erdem değildir ve aslında çoğu zaman tam tersi bir niyeti ifade eder. Erdemli alçak gönüllülük kadınlar konusunda hiçbir zaman özgüvenin yerini tutamaz. Hali hazırda bir kadınla ilişkiniz varsa size sosyal olarak zorunlu bir takdir duygusu geliştirebilir. Ancak yine de bu yalnızca sizin tarafınızdaki hatayı ele alma yeteneğinizle onun güveninize ilişkin tatmi, tahminini takas etme eşiğinize bağlıdır.
Bir kadın buna dayanarak bir shit test yaptığında ve bir erkek kendini küçümseyerek bunu kabul ettiğinde verilen zararın telafisi kolay olmaz. Hatayı kabul etmek kadınlara ilham veren bir güç değildir. Bunu yapsanız da olay yine de hatayla ilgilidir. Bu yapılacak onurlu, gerekli ve dürüst bir şey olabilir. Ancak bir an bile kadının hatanızı itiraf ederken size daha fazla değer vereceğine inanmayın. Bununla birlikte gerçek öz küçümseme yaygındır. Çağdaş erkekler popüler medya tarafından küçümsenmeye ve erkeklerle alay edilmesine o kadar dalmış durumda ki bu kadınları cezbetmenin normatif bir yolu gibi görünüyor. Mesaj şu: kadınlar diğer erkeklerle dalga geçen erkekleri sever. Bu nedenle bu öğretinin farkında olmanız ve bunu unutmanız gerekiyor. Tabiri caizse bu duruma düştüğünüzü fark ettiğinizde kendinizi cümlenin ortasında yakalamalısınız. Kadınlar alt, bilinçaltı iletişimde faaliyet gösterir ve kendinize ve kolektif cinsiyetinize olan güven eksikliğinizi açıkça itiraf ettiğiniz bir durumda kendinizi friendzone'a atsanız daha iyi olur. Bu, kolaylıkla kurtulamayacağınız güçlü bir izlenimdir. Kadınlar en başından itibaren yetkin, kendine güvenen, kararlı bir erkek ister. Dışarıya tam bir aptal veya hatta kısmi bir aptal gibi bile görünen birini değil. Bir kadının kalbine giren biraz değişik ama sevimli erkek stereotipi romantik komedilerde işe yarayabilir. Ama gerçek dünyada işe yaramaz. Şunu da eklemeliyim ki bunun farkına yeterince vardığınızda potansiyel bir rakiple uğraşırken ya da yanında kendini küçük düşüren bir erkek arkadaş ya da adayı olan bir kızla yürürken bunu kendi avantajınıza da dönüştürebilirsiniz. Kadının böyle bir adama dair kafasında muhtemelen oluşma aşamasında olan tahminini gizlice onaylayarak güçlendirmek, aynı zamanda kendi güveninizi ve değerinizi ortaya çıkarmak çok kolaydır. Bütün bunlar kendi zayıflıklarınızı fark etmenin ve hatalı olduğunuzda anlayış göstermenin yanlış olduğu anlamına gelmez. Belirleyici nokta bu meseleyi nasıl ele alacağınızdır. Önemli, önemli olan budur. Kendini küçümsemeden ve acındırmadan hatalarınızın sorumluluğunu üstlenmenin birçok yolu vardır. En kolay yol, her geçen gün daha iyiye gidiyorum tavrını her zaman ve her koşulda benimsemektir. Bu zihniyet güveni teşvik eder ve karşı tarafa hırslı olduğunuzu yansıtırken kendinizi acındırmak, burnunuzu bokun içine sokup tırnak içinde lütfen beni yine de sever misin demek gibidir. Evet arkadaşlar, dokuzuncu kuralın sonuna geldik. Son olarak bu kurala bir de ben kendi düşüncelerimi eklemek istiyorum.
Şimdi Matrix'in derinliklerinde fişe takılı olan erkekler, nedense istedikleri kadınlara kendilerini acındırmanın onlarda bir tür şefkat duygusunu tetikleyeceğine ve bunun bir şekilde onları daha çok sevmelerini sağlayacağına inanmış durumdadırlar. Maalesef ben de bir zamanlar buna inananlardan birisiydim. Bu sinsice taktiği denediğim kadınlardan hiçbiri artık hayatımda değiller ve muhtemelen ismimi dahi hatırlamıyorlar. Bir kadının size kendi kendinize yeten güçlü bir erkek olarak saygı duymasını istersiniz. Arzu kadın tarafından her zaman güce doğrudur. Güçsüzlüğe ve güçsüzlüğü simgeleyen şeylere doğru değil. Herhangi bir koşul ve şartta güçsüzlük ve yetersizlik sergilemeniz, kadının size dair kafasında bulundurduğu imajı tehlikeye atan bir durumdur. Kadın doğası gereği sağlam bir kale gibi gördüğü erkeği olan size yaslanmak ister. Bu sağlam kayanın yerine boş havayla doldurulmuş bir balon gibi bir şeyi bulması onun için en itici senaryolardan birisidir. Bu sebeple Kırmızı Hap'taki en temel prensiplerden birisi bir erkeği bir erkek olarak sorunlarınızı olabildiğince kendinize saklamanız, bunu gerekmediği müddetçe birlikte olduğunuz ya da olacağınız kadınla da paylaşmamanızdır. Kendinizi küçük düşürüp acındırmak hiçbir zaman iyi bir taktik olmadığı gibi aynı zamanda özgüven eksikliği ve yetersizlik hissinden kaynaklanan çaresizce bir hareket. Böyle bir erkek kendisinin güncel olarak sahip olduğu niteliklerin birlikte olduğu ya da olmak istediği kadını elde edip elinde tutabilmek için yetersiz olduğuna o kadar ikna olmuştur ki son bir çare olarak kadının sempatisini kazanma stratejisine başvurur. Bu konuda belki başarılı olabilirsiniz ama ne olursa olsun tartışmasız olarak aranızdaki organik arzu varsa ona her zaman ona zarar vermiş olursunuz. Bu kuralın aynı zamanda kural altı ile bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu demir kuralların hepsi birbiriyle bağlantılı ama bu iki kural arasındaki bağlantı çok bariz. Erkeğin bir oyun taktiği olarak kendisini acındırmayı tercih etmesi aslında kadınların fıtrat olarak erkekler gibi sevmediklerini anlayamayışından kaynaklanıyor. Çünkü bir erkek kadınının zayıflık sergileyip kendisine yaslanmak istemesinde bir problem bulmaz. Aksine bu durum hoşuna dahi gidebilirken kadınlar için aynı durum geçerli değildir. Fakat kadınların tıpkı kendisi gibi bir sevgi fıtratına sahip olduğuna inandırılmış oğlumuz bunun farkında değildir. Evet arkadaşlar, Tomassi'nin Demirden Kuralının kurallarının tüm çevirilerinin sonuna geldik. Tüm dokuz Demirden Kuralı'nın da her birini eksiksiz çevirisini sizinle paylaştık. Ve aynı zamanda bu çevirilere kendi yorumlarımızı da ekledik. Bu bölümleri dinlediğiniz için çok teşekkürler. Açıkçası benim yaptığım en keyifli ve öğretici çevirilerden birisiydi. Tomassi'nin Demirden Kurallarını daha önce birçok kez çalışmış olmama rağmen ben bile bu çevirilerde birçok şeyi öğrendim. Ve eski bilgilerimi de daha güçlü bir şekilde pekiştirdim. The Rational Male gerçekten Kırmızı Hap ile ilgili yazılmış en iyi kitaplardan bir tanesi olabilir. Sadece bu bölüm toplam yirmi beş küsür, küsür sayfadan oluşuyordu. Ama sadece bu kadar sayfanın içerisinde bile bir külliyat derecesinde bilgi barındırmayı başarabilen bir kitap. Mutlaka her erkeğin başucu kitabı olmayı kesinlikle hak ediyor. Daha önce Türk manosferinde de Tomassi'nin Demirden Kuralları üzerine içerikler elbette üretilmişti. Fakat daha önce bu kuralların kitaptaki bölümünün tamamının eksiksiz çevirisi yapılmamıştı. Bu sebeple sizlere bir ilk sunmaktan da gurur duyuyoruz. Bu bölümü dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Eğer Tomassi'nin diğer Demirden Kurallarını dinlemediyseniz henüz yaptığımız çevirileri ve seslendirmeleri, bunu bu videonun sonundaki öneriler bölümüne koyacağım. Orada bulabilirsiniz. Aynı zamanda bunu bir playlist haline getireceğim ve Tomassi ile ilgili yaptığımız, onun direkt çevirilerini seslendirdiğimiz başka podcastler, bölümler de var. Onlara da bakabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.